Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Airline'la pedal drift videosu çekeceğiz arkadaşlar bugün. Bugün paten pistindeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar Dark Blue sohbetli.
Evet. Da, da, Dark Blue ile.
Bugün bugün Dark Blue içiyorum.
<laughs>
Dark Blue içmek ister misiniz?
Arkadaşlar bugünkü videomuzda pedal drift yapacağız.
Bugün de beraber olsun. Evet.
Arkadaşlar e, önceki videomuzda ön maşamızı basık değildi. Yani çoğu insan basmamışsın basmamışsın yazmış. Zaten dedim yani bu M T B maşası, bunun içindeki boru yani hem bu, bu kadardı yani. Bundan bundan bayağı uzundu. Ben bunu yarı yarıya boruyu kestirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açmak için şuralar bayağı zedelendi.
Arkadaşlar siz, sizinki de M T B maşası uzunsa siz de kestirebilirsiniz.
Aynen, siz de kestirebilirsiniz.
Biz arkadaşlar beş, dört buçuk santimle beş arası kestirdik.
Aynen dört buçuk beş santim arası kestirdik. Yani yani basıldı bayağı bisiklet. O zaman da yani en en kalkık abi ayarlasana Ensar, basayım bir.
Dur dur.
Tamam. En kalkık olduğu zaman beş parmak var arkadaşlar arasında. En basık olduğu zaman bas bakayım ben Ensar.
Abi içeride kalkma payı var. En basit.
Dip yap, dip dip değene kadar.
Al, al sana.
Getir bakayım. Arkadaşlar çekin. Bakın
Aa fazla. Aa basmamışım, basmamışım.
daha tam basık değil.
Ah tamam. Şimdi.
Arkadaşlar bakın daha şu kadar daha aralık var, yani şu kadar daha basılma payı var.
Daha ben basamıyorum arkadaşlar.
Yani düz yolda yani gitmiyor bisikletimiz yani. Biraz sonra göreceksiniz.
Arkadaşlar istiyorsanız göstereyim şimdi.
Şimdi Enes Enes'in yanına gideceğiz arkadaşlar.
Lan lastiğe bak.
Ben Instagram'dan da anket açtık.
<laughs>
Oğlum askıda kal. Dönsene bir daha o şekil. <laughs> Şu an dişlinin üstünde gidiyor bisiklet.
Abi bak izle şimdi, bir burada bir Şahinci videosu çekeceğim.
Hayır hayır Ensar, hayır hayır Ensar.
Bu yaptım abi.
Ensar dişliyi kırarsın abim. Hadi bir, biraz pedal drift yap. Bir de normal drift yapmaya çalış.
Tamam mı? Normal direkt yaparız.
Oğlum çok güzel kalkıyor Air ya.
Abi buraya gel, burası mum ya, burada daha iyi yanlarım.
Tamam. Biz malzemeleri bir taşıyalım arkadaşlar oraya.
Abi şuraya gidelim, orası mum var ya, orada daha iyi yap.
Bu arada Ensar da Dark Blue aldı bana. <laughs> İçiyor öyle Dark Blue.
Devam edelim arkadaşlar. Dragon'la çekim yapacağım bu arada. Labrador zinciri inanılmaz derecede çok atıyor arkadaşlar. Pedal çevirdiğim saniye atıyor yani. Çevirmediğimde bile atıyor yani artık. Onun da amacı, onun da nedeni arkadaşlar arka lastik büyük geldi. Ee, arka lastikle uzatman, uzatmayı tam ayarlanmadı. Yani yirmi dört lastik taksam ona zincire atmaz asla. yirmi altı taktığımız zaman işte ayarları bozuldu biraz.
Çek tak.
Aynen.
Çek tak. Kaçta böyle bir şey var mı? Daha bu.
Onun da ayarları bozuldu. Onu da yakın zamanda yaparız inşallah. O zaman devam edelim.
Arkadaşlar.
Ensar geliyor oradan. Zaroş gibi. Lan bardağım düştü.
Esselamu aleyküm. Alış babacım.
Aleykümselam.
Reklam yapmıyoruz.
Ver oğlum. Telif yiyeceğiz şimdi. Döküldü yarısı. Olsun zaten her zaman döküyoruz içemediğimiz zaman.
Ya bir şey olmaz, üç nokta. <laughs> Üç
Arkadaşlar şimdi biraz dinlendik.
Çok güzel.
Yani ev, evimiz biraz uzak buradan.
Bak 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 izle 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 izle. Abi buradan şuradan giderken çok iyi yapıyorum bak. İzle beni.
Arkadaşlar bu arada bu bisikletin rengi ne olsun? Bu bisikleti kaplayalım mı, ne yapalım? Onu da söyleyin. Bu arada Labrador'u... Of be, o neydi oğlum? Bu arada Labrador'u kaplamayı düşündüm yani, yeniden kaplayacağım. Bu kalemuna boyamayacağım arkadaşlar Labrador'u. Bu kalemin boya yani çok pahalı ya arkadaşlar, sıkıntı o. Yani bisikletimizi çok güzel bir şekilde yeniden boyayacağız, yani yeniden kaplayacağız tekrardan. Allah izin verirse çok güzel olacak.
Ya ya virajda kayışlar ya.
Yani hafif de böyle sticker koymayı düşünüyorum arkadaşlar bisiklete, böyle abartılı olmadan. Abartılı, abartısız bir şekilde bisikletimizi böyle modifikasyon edeceğiz. Ve bisiklete çakma downhill yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ay.
Çakma downhill'imizi de yapınca
Aa bak buradan giderken çok iyi yapıyorum ben.
yapalım o zaman hadi. Çakma downhill'imizi de yapınca arkadaşlar bisikletimiz çok bayağı şenlenecek, yani güzel olacak.
Diyorum yani bak. Görüyor musun?
Ensar, fazla uzağa gitme. Sen burada güzel yapabiliyorsun ya, burada böyle dön.
Tamam ama büyük olan değil.
Aslında o sabunlu suyu buraya getirseydik var ya. Ne yapıyorsun Ensar? Ezeceğim bebeği. Bakın arkadaşlar şu çocuk Ensar'la aynı yaşta. Şu çocuk Ensar'la aynı yaşta ve benim bindiği bisiklete bak, Airli'ye biniyor ya.
Doğru diyor. Siktir.
Bu arada Ensar'ın doğum tarihini soranlar var. iki bin on birli Ensar.
Ne diyor bu?
Oy vurmadım. Kes. Kes. Kes.
Al götür al götür diyorduk ya videoda.
Tam da bisiklet burada.
O videoda üç bin izlendi lan. Al götür al götür arkadaşlar. Bir daha üç bin izletin hadi. Deyip bu video bir de on dokuz bin izleniyormuş falan. Dedim ya kesin izlenir. İnşallah.
Üç, iki, bir.
Dur zincir at.
Gördün mü nasıl yan verdim?
Tabii. Oğlum birazcık pedal drift yap. Birazcık.
Ha bu video bu video böyle e, vlog gibi yanlama videosu. Bu abi pedalcı videosu değil.
Ensar Enesgil'i çağırıp pedal drift yarışma videosu yapmamız yok mu?
Bu nedir lan? Var.
Hadi gidelim.
Vallahi benim için bir sıkıntı yok.
Vay. Hadi hadi. Birazcık pedal drift yap. Sonra Enesgil'e gidelim. Alalım gelelim Enes'i.
Ayarlıyorum yine.
Bu arada yine sokağa çıkma yasağındayız arkadaşlar. Bir önceki videomuzu da sokağa çıkma yasağında çektik. Ama onu geçen hafta çektik. Düğün vardı. Onda stok video yapmıştım onu. Kır bahçemizde Cerengil'in Cerengil'in düğününü yapmıştık arkadaşlar. Oha lan arka kalkık geldin hep.
Oğlum bir şey olmaz ya. Arkadaş.
Yılanlıya yılanlıya gidiyor ya. Ensar inşallah çocuklara falan zarar vermez arkadaşlar. Yani bisikletle sürttü lan buraya.
Lan duvara çarptı.
Onun duvara çarptırdırsın zaten. Şuna bak. Suyu duvara attırdım böyle. Ensar şu ortada yanla, ortada.
Burada.
Ortada yanla, böyle yanla.
Pedalı.
Yan yan. Pedal drift zaten. Yapma. Dişli sürttürsene böyle vurdur. <laughs> Dişli yere vuruyor arkadaşlar. Yani basıkçılığımızı da kimse sorgulamasın burada. Yani ben hiç kimseye meydan okumuyorum arkadaşlar. Buradan tekrardan söyleyeyim. Benim amacım meydan okumak değil. Benim amacım güzel güzel videolarımı çekip
Olmadı.
Videoları çekip böyle güzelce montajlayıp atmak.
Arkadaşlar biraz da böyle sıfır neyim çizeyim. O zaman da videomuzu sonlandıralım.
Aynen. Hadi bir bak Ensar son üç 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 defa daha pedal drift yap. Tamam mı? Bir
Arkadaşlar amatörlü basık bisiklet isteyenler varsa <laughs> Eğildi yapsınlar.
hayırlı sıkıntı lan. Pedal drift zor yapılıyor onda.
Yok abi, iyi yapabilene zor değil, kolay.
Evet, Ensar Baba'dan özlü sözler derken çok güzel de bir şey aldık. Bu arada çekim yaptığım cihaz Xiaomi Redmi Note altı Pro. Yorumlarda soranlar oluyor arkadaşlar.
Ay aga.
Evet. Bu arada toplantımız burada olacak. Gelen arkadaşlara da hepsine teşekkür ederim.
Tahminimiz böyle,
on beş kişi gelir benim tahminimce.
benim tahminim yirmi yirmi beş.
İnşallah bakalım. Bir tane motor gelecek o kesin. İnşallah.
Be, bir tane değil. O, o kesin ama motor gelmesi bir tane değil. Ama bir tane gelecek kesin.
Bir tane kesin gelecek zaten. Samet Baba gelecek.
Samet abinin arkadaşları var. İki tane C B R var. Bir tane, iki tane basıkları var.
Tamam. Tamam. Ö- ön taraf da atmış, onu da yap.
Belki C B R'cılar da gelir.
Bu arada toplantıya Enes iki tane bisiklet getirecek.
Selman gel gelmeyecek.
Selman gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Selman'la aramız bozuk bu aralar. Ondan sonra başka ne yapacağız? beş tane bisiklet ben getirebilirim. beş tane değil de dört tane ya da üç tane kesin getiririm ben de.
Yani biz iki tane getiririz kesin.
Ya ben üç taneyi garantilerim. üç tane garanti bisiklet getiririm. Eğer düz şaseyi toplantıya kadar yürür hale getirebilirsek o da yani toplayabiliriz onu.
Sen çok biliyorsun beyler. Hadi gel çık, bekliyorum dedi. Geliyorum.
<laughs> Ensar gaza getirdiler, rampaya çıkacak. Ensar düşersen yanarsın ama bak çok pis yanarsın. Çocuğu gaza getirdiler ya. <laughs> Ensar rampaya çıktı. Ensar hayır. Bak yolda kalkıp gelip burada indirip pedal drift yapmak ona on hareket. Hadi biraz da yanla şöyle. Videomuzun da sonuna gelelim.
Biraz Olacakları.
Çok kötüydü o ses ama ya.
Son kez yap burada Ensar. Videonun da sonuna gelelim.
İki. Bir.
Oy.
Merhabalar.
Burada da patenci agalar var. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Bu arada iki bin abonede Ensar'a kışkırtma gelecek. bin beş yüz abonede gelecekti.
En son bin beş yüz.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Doğru diyor. Siktir.